Selamun aleyküm agalarım. Gece uyku tutmadı. Saat sabah 10. Bu video denemeye çalıştım. Dördüncü maç. 1 win 3 lose. Dördü de video değildi. Lose maçlarda kendime yemin ediyorum Gold Elo'da hissettim ama yapacak bir şey yok. Umarım birisi şu Zilean'ı umarım banlar. Kimse Zilean banlamadı ben Kassadin attım diye. First pick rakipte ve rakibe Zilean vermiş durumdayız. Nerf'lü ama her türlü güçlü bir char, bakalım alacaklar mı? Oynamasını bilen de çok yok aslında da. Ya abi yemin ediyorum sezon sonu ya. Challenger Elo'da kabak tadı var böyle, kabak, böyle bozuk kabak tadı bilir misiniz? Yemin ediyorum kabak tadı var ya. Böyle kendimi bazen Zümrüt'te, Diamond'da, Plat'ta filan hissediyorum Ranked maçta. Hani insanoğlunun zekası bu kadar kıt mı olur ya? Neyse bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek. Viego videosunu yeni attım da buff'lı yine videosu çekilebilir buff yedikten sonra. Rengar videosu çekmek istiyorum, çıkmıyor ama. Rengar buraya gider mi? Gider vallahi, ver. Ver ver. Gider Rengar buraya. Bak buraya Ekko daha güzel gider ama Ekko alamam gençlik. Takım çok AP'ye dayalı şu anda. Buraya Talon da gider aslında. Talon daha iyi olabilir mi? Yok, Diana şey oluyor ya. İlk Diana atlarsa tek atıyor. Ambessa da aynı şekil. Rengar çekelim ya. Rengar'ımız okey. Umarım bari bu maç video çıkar da bir rahatlarız. Gençlik, gelen yenilmez buff'ından sonra Rengar ilk vuruş kalktı. Haberiniz olsun. Yenilmez artık. Net yani. Net info. Late game'deki teklere evet atamazsınız yenilmezde. Ama yenilmez öyle game'de çok büyük güç veriyor şu anda. Lissandra çektiler. Bunların top lane'leri Ambessa, Jungle, Diana. Tamam. Mid Lissandra çok kırılganlar ama biraz fazla kalkana dayalılar. Bize erken bir yılan dişi lazım. Sıvışma değil de efsane kan çekmeyi düşünüyorum bu arada. Diyeceğim vermen lazım ya. Ambessa ile birebirime özellikle güçlü olması lazım. Dev katiline özellikle Ambessa için gireceğim sanırsam. Aynen mecburuz ya. Bir tık nasıl desem. Bir tık mecburi ürünler. Diana ve Ambessa ile 1v1 2v2'lerde güçlü olmam lazım top side'da. O yüzden bu ürünler bir tık mecburi kaldı. Ya dev katili değil de son darbe bu maça daha iyi. Bir de ayrı bir şey, takımıma güvenmediğim için dev katili alıyorum. Niye diye sorarsanız onu da gençlik. Rakip top lane kasarsa dümdüz önüme geçecek, bana oynayacak. Bana onu oynama dışında bir oyun bırakmayacak. Bunu yapacak. En fazla ulti açar birini teklerim, ikincisinde bu çocuk beni bulur. Benim önüme geçmeye çalışır.
Bu sürede benim onu kesebilmem lazım. Bak Varus var, Heimerdinger var. Ambessa'yı yok edebilecek çarlar. Sorun bir loser güveniyor mu? Güvenmiyorum. Kimseye güvenemiyorum. Rakipte tek tank bile olsa sikke sikke diyeyim. Bakın bu küfür değildir bu arada, bunu araştırabilirsiniz. Sikke sikke dev katili almanız gerekiyor. Şimdi bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Benim bir tık mentalim bozuk. Elimden geldiğince toksikleşmemeye çalışacağım. Ama bakacağız maça. Diana'nın jungle'da rünü kötü bu arada. Jungle'da ilk vuruş elektrik verden daha iyi ki buraya ilk vuruş girilmez. İlk vuruşunu çok fazla bozabilecek eleman var. Ayağı çabuk daha okey gençlik. Ayağı çabukla çok güzel de jungle döndürüyor. Şimdi şuraya bir totem atacağız. Buraya erkenden bir iki siperine ihtiyacımız var. Yılan dişine ihtiyacımız var. QSS'e ihtiyacımız var. Bu 3 item ana itemimiz gibi bir şey olacak. Şu misal rakip mid'in move'u görüyor musun? Şunu yapamamalı aslında da. Neyse. Rengar ile jungle dönerken auto Q yapmaya dikkat ediyoruz. Auto Q, auto Q. Sürekli bir şekilde böyle jungle dönüyoruz. Aslında QQ da yapabilirsiniz 4 stack'se. Öyle de pıt pıt vuruyor. O da bir tık mantıklı da. Yani hangisi daha hızlı dönüyor çok fazla dikkat etmedim. Kendi gördüğümü söylüyorum size. Efekt iptalinin göz olarak karaktere fazla alıştığım için şeyini anlıyorum. Top lane'in first blood verdi. Düşündüğüm senaryo oluyor abi. Vallahi düşündüğüm senaryo oluyor. O kasacak ya, o net kasacak yani. Ben eminim. Sebebi ise gençlik kimse top Ambessa'ya karşı nasıl oynayacağını bilmemesi. Bu arada 73 damgaydık. 71 damgaya düştük şu anda güncel olarak. Onu da ekstra ekleyeyim. Şu anda damgamız 71. Impe kasar mıyım? Halen tam kararlı değilim. Arada bir kasasım geliyor. Arada bir kasmayasım geliyor böyle. Canım isterse şeyimin keyfine <laughs> bağlı olarak bir şeyler yapacağız. <coughs> Imp'in bir önemi olsa kasarım. Ama hani artık bu sezonlarda ne Imp'in bir önemi var ne Challenger'ın, o kadar basitler ki. Ki bana göre diğer YouTuber'lar şey diyor, eşleşme sistemi çok kötü, eşleşme sistemi berbat filan da. Yani ben aslında burada Riot'u da suçlamıyorum. Burada suçlular direktmen oyuncular. Çünkü eskiden çok güzel bir eşleşme sistemi vardı. Ve o zaman da eşleşme sistemi, konuşamadım amına koyayım. Uykusuzluk. O zaman da eşleştirme sistemi kötü kötü diye ağlayanlar vardı. Halen de kötü kötü diye ağlayanlar var. Bu çocuk Scuttle almadı he. Alıyor şu anda. Yeni aldı.
Abicim oynarım, buna da oynarım. Ben buna da güçlüyüm. Yenilmezim full stack. Kanka geri çekil atma, yardım et bana. Lütfen bana yardım et. Lütfen bana yardım edin. Hah sonunda. Lütfen ya, yalvardım resmen. Onun stack'i inşallah gelmiştir üstüme. Golemleri çalmakla uğraşmayacağım. Rakip bot lane base'den gelirse sıkıntı. Oraya bir tür yönelebilirim de. Boş boş base bozdum ya. Boş boş base bozdum sadece. Seri bir şekilde base atıp can çalma botumu üstüme çekiyorum. Şimdi buraya pırıltı değil abi. İlkten yılan dişi versene sen bana ya. Diana stack'ine bakamadım. Almışız okey. Diana stack'ini almışız, o çok güzel olmuş. Almasaydım mevzu büyüktü yani bot lane'imle. <laughs> İçimdeki Godzilla ruhu uyanabilirdi. Bot side Diana, bunun geri oynaması lazım. Aslında şu anda ay bot side diyorum, top side. Bot side'a doğru o da benim gibi baktı. Ben neredeysem o da orada ya. Bence o kuşlarında şu anda. Eğer o bota top oynarsa ultim var, bir anda top'a gidebilirim. O yüzden botu ping diyorum ki geri çıksınlar. Tamam geldim. Ultimi açtım geldim. Abi erken 4 stack'e atsam bizimki ölmezdi ya. Burası bana yazar yani. Öldürtmeyebilirdim de. Kanka sen niye bu kadar saçma hareket? Ölmeyeceğini falan mı sanıyorsun cidden? Şey mi diyorsun arka? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim falan mı yapıyorsun? Saçma sapan move'lar ya. Biz şunu da alıp bir tur base koyduk mu? Ben çok güçlüyüm ya. Takım trollemediği müddetçe bu maç free win. Base'de bekler miyiz? Bekleriz abi ya. Yılan işim bitsin, çok pis güçleneceğim. Abi ben çok güçlüyüm ya. Tamam. Ben Rift oynayacağım bu arada. Çok agresif bir yerde duruyorlar. Orada yakalanırlarsa çok büyük sıkıntıya gireceğiz bu arada. Çünkü ben Rift istiyorum. Şu çalıya gelsin bir tane stack'imi free alayım ya. W'mu harcamam o sayede. Tamam onlar şey alıyor. Bunu direkt mid'e bastım gibi kill geliyor. Ben oraya oynarım. Bunu buraya bastım. Ultimi bastım, oraya geliyorum.
Bir anda şunu atlayacaktım. Tamam. İlk kuleyi de aldım. Bunu da kestim. Bu arada diğerini de keseceğim sanırsam. Çok güzel abicim. Minyon atlayıp flash W yaptık. W yaptık. Adamın kill'i geldi. Çıktık oradan. Bir tane arada kuleye vurdum da hit spamlıyordum. Kuleye vurdu o yüzden. Tamam, çok güzel. Ejderimizi de çektik. Double objective de oynadık. Bu maç güzel, okey ya. Bu maç takımda neyi beğendim biliyor musunuz? Bot lane'imize ping atınca geri çıkıyorlar. Normalde ben bot lane'ime ping atınca ölmeyenin anasını falan <laughs> diyorlar. Böyle içinden agresif oynuyorlar. Bot lane'im zeki abicim bak. Zeki. Ben zeki oyuncu severim. Ben iyi oyuncu sevmiyorum baba. İyi oyuncular egolu oluyor, tamam mı? Ya agresif oynuyor. Ben rakip ezeceğim. Yok baba, zeki. Rakip jungle bendeyse ben geri çıkacağım. Hem burada gereksiz bir fight kovaladılar mı? Kovaladılar ama güzel oynadılar. Biz orayı güzel toparladık. İkinci itemimiz üçlü kuvvet olacak tabii ki de. <clears throat> Kimin siteyi yok bende, ona bir bakayım. Herkesin siteyi varmış. Bir tur mid farmını tutup şuraya bir geri çekil atayım. Bu arada Diana bence bizim şeye deneyecek. Volibear'a deneyecek. Yo, Diana bot side'mış. Ben oraya oynayabilirim. Verdim ultiyi şimdi de. Orada bir mevzu kopacak net ya. Mevzu koptu, ben geliyorum, yetişiyorum.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyorsun.
Cleanse'ini aldık diyelim. Acaba ooo, çok güzel can Q'su lan. Acaba ultisini harcadı mı onu bilmiyorum ya. Ha, çıkalım buradan. Şunu alabilirim. Ha, buraya inatla oynayacağız yaparlarsa da oynarım üstlerine yani. Direkt farm atladım, onu yokluyorum biraz. Biraz daha çok ince de bir agresif oynuyorum. Adamları buraya çekeceğim. Bir daha gelsinler, bir daha fight yap, ben bir daha güçlüyüm yani.
Kendi de aşkın. Kule yıkıldı.
Ölmedim mi cidden lan? Abi Janna'ya atlasam bak. Janna'ya atlasam W ile şeyi keserdim. My bad, my bad, my bad, my bad. Çok büyük hata yani. Janna'ya atlayabilsem W'ye ölecekti şey direktmen. Lissandra kucağımıza geliyordu sanki. Tuttum 4 sekeyle aslında. Öldürtme beni. Oh tamam. Çıkabiliriz. Bir tur jungle'ımdan can çalıp Ambessa'ya da gidebilirim. Bir tur hiç can eriklerine değil de jungle'ıma vurduğum müddet çok iyiyim. Hem efsane kanım hem can çalma botum olduğu için. Gerçekten çok güzel bir can çalması oluyor Rengar'ın. Ama Ambessa devam etmemeyi tercih etti. YouTube Hard Loser WR diye yazayım şöyle bir chat'e de.
Takımından biri katledildi.
Şimdi yazmayayım ya, bekleyelim. Oyun bitince win gelirse video gidecek. Yoksa gitmeyecek, çocuklar boş boşuna bakmasın. Abi buraya bir tane aslında ruh gömleği çok güzel olabilir de. Abi ben hasar istiyorum ya. Ne alabiliriz? Fani ya. Yani Rengar Fani birleşik bir şeyler. Fani alalım. Hem anti-heal'ımız da olur. Ambessa'da ince bir can çalma var. Janna'nın ultisinde healing var. Beni burada gördükçe Ambessa orayı agresif oynuyor da ben Ambessa'yı oynamak istemiyorum ya. Diğer lane'leri güçlendirdim. Şu anda Ambessa çok bir şey yapamayacak. Ben de çok güçlüyüm diyeceğim de. Lane'lerim o kadar güçlü değil. Bir tek ben güçlüymüşüm. Ultimi verdim. Geliyorum. Ambessa Nami'yi tek başına kesti de ben şuradaki fight'a bakmak istiyorum. Ambessa'ya bakmayacağım.
Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Rakip
Abi senin slow'una şimdi.
Destan yazdı.
Şöyle şuraya atlayalım. Farm'a devam edelim abicim. Çok fazla devamını istemeyeceğim. Satıp shutdown gold'umu vermek istemiyorum. Ultim yok, mid tower gidecek yalnız. Tutmaya koşuyorum da ben gidene kadar o mid tower gider ya. Keşke golemlerin küçüklerine vurmasaydık. Ben buraya oynarım he. Bunlar trolü koydu gibi Xayah flash attı. Okey. Xayah no F. Play with me. Play with me. Lan yazamadım. Hay Janna kere senin var ya. Ulan Janna bana hortuma geliyor. Vursanız oğlum, neyden korkuyorsunuz? With me. Yıldız yazalım, anlarlar inşallah. Abi kule bedava gidiyor. Niye herkes midde? Ambessa üçlü Eclipse Armor Bot keserim. Keserim keserim, çok güçlüyüm ben. Verdim ulti o yüzden ona. Kanka seni ultileyip benden uzaklaşırsan ıhı. Helalsin kral. Helalsin kral. İyi trolledin oyunu. Kralsın sen. Öyle koş dümdüz, tamam mı? Öyle dümdüz koş adamın üstüne. Belki kesersin. Volibear'da bir tane kule istesin. Benimle oynamasın anasını satayım. Abi Q'm engellendi. Öldüm ben burada. Varus kankam. Heyim'le Voli'ye burası yazıyor. Heyim. You assassin. You assassin or mage. Or tövbe tövbe, ağzım başka yere gidecek de neyse ya. Kendini ilah falan zannediyor şu anda. Şey diyor buradan yürürken. Ambessa beni ultilese de <clears throat> ben ölmem oğlum, hayırdır ya. Bir tane Ambessa yine oyun taşıyacak. Tövbe tövbe ya.
Kule yıkıldı.
Ne zaman bir şey oynasam böyle olur ama. Ben ne zaman böyle asas oynasam rakip tanklar bütün maçı alıyor götürüyor. Bak Ambe tapta tank Ambessa oynuyor çocuk. Hortlaklı, can barı falan yüksek. Tam anlamıyla tek atamıyorum çocuğa. Çocuk oynuyor bir şekilde. Benim zaten backline'ım enayi. Açık konuşuyor. Enayi böyle. Oynuyor adam yani. Ben o adamı eritemem abi. Dev katiline rağmen de eritemiyorum. Erimiyor yani. Ne yapabilirim ki?
Aa, bende solar yok lan. Yeni dikkat ettim he. Neyse alamayacağız da zaten. Bu build'imde yer yok. Ruh gömleği 2 siperi yapacağım. Aynen kanka, kim yakalandı öldüğüne helalsin kral. Ultini falan da harcama he, cebinde kalsın. Böyle yakalanıp öl. Voli 1 yine ters side push atsın bir kişi eksikken. Oy kral koydu geçiti ya. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Tipi ver, tipi ver. Çık oradan bari, ölme oğlum, adamlar bozdu onu, bozdu. Umarım çıkabilir oradan ya. Koruyun şunu. Ha? Ölmedi ölmedi, tam okey. Ambessa 2 skill çok iyi. Oh tamam. Bende TP bulunsun ya, oynayabilirim burayı hızlı. TP koyup hızlı oynayabilirim. Oynamam lazım da. Bu arada ruh gömleğini boş verdik. İki siperine doğru yola çıktık geri. Geliyorum, TP ile geliyorum. Fight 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 fight.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ambessa fokuslayacağım. Ambessa taşıyor fightları da yetişemiyorum adama.
Rakip üçledi. 2'de 2.
Ulan Volibear yine site'da, bak çocuk anama sövün diye bağırıyor ama artık he. Çocuk yine site'da ya. Taşak mı geçiyorsun oğlum? Çocuk yine site'da ya. Ya hay... <laughs> Aa, yürümüyor çar. Yürümüyor çar. Ne oğlum bu slow? Gelme bunu tanklama ha. Tamam gelme bunu tanklama senin anan. Oğlum ben Neş'i saldım, çocuk halen Neş'e devam ediyor ya. <laughs> Otur skatılı çaldı. Çaldı skatılı çaldı, çocuk can yenilememi istemiyor. Tuttum 4 sekeyle. Tutamamışım. Kendine ulti bastı. Biraz yavaş oynayacağım burayı.
Takımından biri katledildi.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Oh.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Çocuk bir de skatılı çaldı ya. Benimle taşak geçiyor sanki çocuk ya. Zeka seviyesini kes çocuğun. Oh, taşıdık bir şekilde. Ver şunu da. Base 2 siperim bitiyor. Bir anda 16K farm oldu. Üstümde ekstra 3K gold birikti ya. Ruh gömleğini yine de alıyor muyuz? Bilmiyorum. C daha worth. C daha worth. Lan neyse, zırh parçasını alalım ya. Yapacak bir şey yok. Ben onun şey parçası, saldırı gücü parçasını almak istedim de elim yanlış gitti.
Aslında son bir fight dönebilir oyunda. GA'yı da alabilirdim ya. Ay G diyorum, Zhonya ya da QSS de alabilirdim. Ya. Ben taşıyorum. Ben taşıyorum. Hey, ne işin var şurada? Ekstra sen ne deniyorsun yani? Sen mi taşıyorsun oyunu kral? Yetişemeyeceğim değil mi ona? Yok. Kim orada? Orada biri ölüyor. Öldü. Buz ejderi pinkliyorlar ya bir de bana sanki güçlüymüş gibi. Neş'in 40 saniyesi kaldı. Bir tane kule açamadık. Bir yere pushlayamadık. O da öldü. Herkes kendince ekstra bir şey deniyor. Sanki maçı onlar taşıyor ya. Bak tek yapmaları gereken, tamam mı? Ben bir malım. Bu maç oynayamadım. Jungle'ım maçı taşıyor. Push'umu atıp ölmeden jungle'ımı bekleyeyim. Bak bütün plan bu. Bu yani. Başka hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Ekstra tek bir şey istiyorsam adam değilim ya. Bak ekstra tek bir şey istemiyorum takımdan. Hadi bir tane bari kule lan. Bir tane, bir tane. Helal. Çıkın şimdi şuradan. Çık şuradan, çık şuradan. Kadim var, çık şuradan. Bir tane kule açtık sadece tier 2. Sadece bir tane tier 2 kule. Ne boşu boşuna gitti. Diyecek bir şey yok. Varus'un bu arada Ambessa girdiği gibi Ambessa'yı yok etmesi lazım ama edemiyor. Bak uzak durun ondan. C'yim de bitti. Golemleri alsam dahi bot pasif parası biriktiremeyeceğim. TP kalacak üstümüzde ya. <clears throat> 18k farmım var. Gerçek anlamda çok güçlüyüm. Sadece benim etrafımda oynarlarsa büyük ihtimalle de maçı taşıttıracağım. Bak oraya gitmemen lazım. Heimerdinger'la sayda çıkma. Abi patlangaç açtılar ya. Görünüyorum. Baksana çocuğum beni havada bozuşa. C'yim var daha da. Heim'imiz kral. Kral geçit koydu buraya. Dedi ki benim geçitim var. Benim flash ulti gitti. Dedi ki benim geçitim var, ben bu maçı taşırım dedi kral. Şimdi de diğeri mide gitti. Lan oğlum sadece benimle oynasanız maçı taşıttıracağım size lan. <laughs> Vay anasını avradını ya. <laughs> Gelin bu buff'a da oynayak. Bu buff'ı da verdirtmemeye çalışak da diğer buff'ı verdik yanlış değilsem. Bak saçma sapan fight'a girmeyin benim yüzümden, yapma.
İkiledi. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Yok abi, Max bu hasar çıkıyor. Yok mu bir şey buraya? Hadi oğlum lan. Neyse. Gelseler de win the fight. Ben görünüyorum orada demek ki ya. C'im yok ama buraya kafa atmak istiyorum. 4 siteyim şu anda. Volibear kral dedi ki ben mid pushlayıp maçı bitireceğim dedi. Maçı bitireceğim, lanet olsun size gerek yok dedi. Mid pushluyor rakip jungle hayatta değilken, kadim varken aslan kardeşim benim mid pushlayıp oyunu bitiriyor idi. Yarrağımı bile bitiremeyecek idi. Orada ölüp geberecek, bize kadim artı neş kaybettirecek idi. Ama dedi ki ben çok zeki bir insan evladıyım, ben bu maçı taşırım dedi ya. Rakibe kadimi hediye etti can kardeşim benim. Teşekkürlerimi sunuyorum buradan sana. Ama buradan o parlak zekan için teşekkürlerimi sunuyorum. Aslan kardeşim şimdi diyor ki Neş giderken ben Lissandra'yı kesip burada maçı iki tane farm ile bitireceğim. Rakibe Neş kadim verdik. Neş'in de anasını, kadimin de anasını diyor. Benim akıl sağlığım gitti, kalmadı. Ben de akıl sağlığı denen şey maalesef ki kalmadı. Ben de akıl sağlığı bırakmadığınız için çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız aslan kardeşlerim benim. Psikolojim bozuldu ya. Kalmadı psikoloji, psikoloji kalmadı ya. Kalmadı, yemin ediyorum bende psikoloji. Benim kaybettiğim maça baksın herkes ya. Şu kaybettiğim maça bakın ya. Bakın lanet olsun ya. Hakikaten lanet olsun ya. Lanet olsun, çocuk oyun boyunca iki tane farm için hiçbir fight'a katılmadı ya. Öl bir de orada, öl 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 öl. Kadim Neş varken git git daha da git. Rakipte Kadim Neş var, seni kesemezler. Harita sıfır görüş, kimse sana gelemez amına koyduğumun. Estağfurullah ya. Tövbe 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 ya Rabbi. Akıl sağlığımı kaybediyorum ya. Yemin ediyorum akıl sağlığım kalmıyor şu anda ya. Şu Diana'yı keseyim diyeceğim. Diana'nın arkası var. Kimi kesebilirim şu anda? Sanırsam kimseyi.
Kule yıkıldı.
Oğlum WW yapamadan tek yedim de Allah için gidin midden maçı bitirin. Ben kurtulayım şu amına kodumun elosundan ya. Yok abi, video çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor çıkmıyor. Video çıkmıyor. 4 tane maymunla oynuyorum çünkü. Maymuncuklar muzu istiyor bak.
Kule yıkıldı.
O Instagram'daki maymun videolarına döndüm. Maymunlar jungle'ına yardım ediyor idi. Maymunlar mutluydu, maçı kazanıyordu.
Elim ayağım titriyor, gözlerim kararıyor. Yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum şu Wild Rift oynarken benim elim ayağım titriyor, gözlerim kararıyor, sinir hastası oluyorum ya. Leon'un kalkanı saydı. Ne yapayım Galio'nun kalkanını, ne yapayım? Galio'nun kalkanı yüzünden zaten bu elo oyuncular benim elomda. Ama maça bak ya. Allah topunuzun belasını versin ya. Dedim 13K farm, 7 kere 13K farm, top lane'im. Lan top lane'im oyun boyu farm attı lan. 14K farm çocuk. Oyun boyu farm attı çocuk ya. Bir şey yok.